Evet arkadaşlar, bugün gene Getting Over İt oynayacağız. Evet, çok ünlü bir oyun vardı ve hatta en saçma oyunlardan biri olan, dağ tırmanma oyunu olan Getting Over It. Evet, bu oyun yayıncılar oynamış. Bakın size YouTube'dan göstereyim. İnternet açılsın da. Heh, tamam, açıldı. Getting Over It oyunu yayıncılar oynamış arkadaşlar. Evet. Evet abi, şimdi. Evet, nerede? Evet. Dur. Getting Over It. Bakın, izleyin.
The Getting Over It speedrun world record. I've got to see this.
Evet. Yok artık. Abi, siz nasıl yapıyorsunuz, anlayamadım. Abi, nasıl yapıyorsunuz onu anlatın. <laughs> Abi oyun, abi adamlar rekor kırmış. Abi tamam, bak düşersen başa dönersin. Belki de. Tamam abi. <laughs> Nasıl? Bakın burada son oyunun sonu. Evet. Yok artık abi, nasıl yapabilirler? Tamam abi. İnternetimizi kapatalım. Bu arada kaç saniye olmuş? 2 dakika olmuş. Tamam abi. Hadi Getting Over It oyununa geçelim. Adamlar bunu nasıl yapıyor? Ben bunu anlayamadım ya. Değil mi? Abi tamam, new game diyerek tekrar başlayalım. Bu arada oyuna grafikler ekledim. AID Viosala Beautiful dedim. Ve gölge var gördüğünüz gibi. Evet, başladık oyunuma. Bakın gölge var, fark ettiniz mi? Hadi abi. Abi hadi abi. Abi.
There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute.
Evet abi. Videodaki adam nasıl yaptı? Tekrar izleyip öğrenebilirsiniz. Ben hatırlayamadım. Oy.
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black.
Oy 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 oy.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
Abi tamam.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Ama ben sinir olmayacağım arkadaşlar. Bir önceki videoma bak.
Starting over is harder than starting up.
İzlemediyseniz lütfen izleyin.
If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Evet, bir önceki videomu izlemediyseniz tekrar diyorum.
Feel free to go away and come back. I'll be here.
Öncekini izlemediyseniz izleyin video bittikten sonra.
Alright, thanks for coming with me on this trip.
Ha?
I'll understand if you have to take a break at any point.
Tamam abi, düşünün.
Just find a safe place to stop and quit the game.
Abi.
Don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
Nasıl? Nasıl düşeyim? Oha! Abi.
This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiking.
En ünlü oyunlardan biri Getting Over It.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. The B games are rough assemblages of found objects.
Siz bu oyunu oynadınız mı?
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Kuzenlerinizle ya da çocukken oynadınız mı bu oyunu? Lütfen yorumlara yazınız.
They're built more for the joy of building them than as polished products.
Bu arada ben daha yeni önceki videomu çekmiştim.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Burada bunda oynamıştım.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
Önceki videoda çektim.
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
Evet.
And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor.
Yok abi yok.
No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
Bir sonraki videoda onun çakmalarını oynamamı istiyorsanız bu videoya 10 like veya 100 like gelirse
Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game.
100 like gelirse onun çakma oyunlarını oynayacağım.
It might take you an hour to get over that tree. A lot of people never got past it.
Acaba nasıl olacak?
Prod and poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over.
Ben de şimdiden merak ettim.
And there's a sense of truth in that lack of compromise.
Evet abi.
Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time.
Gitti.
In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real.
Evet abi. Evet. Bu arada bu yeni video arkadaşlar. Yani short değil. Video.
The obstacles in Sexy Hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating. But I'm not sure Jazzuo intended to make a frustrating game.
Yes. Ah. Abi düşmemeliyim.
The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing.
Arkadaşlar. Hop.
A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard.
Evet.
But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder.
Yes! Videodaki adam nasıl yaptı? Tekrar izleyin, öğrenin.
Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them.
Ben hiç bilmiyorum ve hatırlamıyorum.
And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real.
Bir adam zaten rekor kırmış bu oyunda. Nasıl yaptı? Onu da anlayamadım.
When you're building a video game world, you're building with ideas.
Ama ben sadece tek bir şey anlıyorum.
And that can be like working with quickset cement.
Yayıncı olması.
You mold your ideas into a certain shape that can be played with.
Hatta Eren Kalın kanalında da Getting Over It oynamış.
And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world. And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash.
Abim şaka gibi ya.
I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are.
Nasıl çıkamam?
I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink.
Diğer videoda onun çakmalarını oynayayım.
Things are made to be consumed and used in a certain context.
Sizce arkadaşlar, bu yeni video bittikten sonra, bu yeni videodan sonra yeni olan
And once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds. Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet.
yeni video hangisi olsun? Onun çakmaları mı, saçma oyunlar mı?
It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unyused.
Siz onu karar verin. Ben de oynarım ona göre.
When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age.
Tamam abi, çok konuşmayayım da nasıl çıkamam?
And you can build culture out of trash, but only trash culture. B games, B movies, B music, B philosophy.
Oynamak istiyorsanız ya da sonra bu konuyu kapatalım. Bir adam zaten rekor kır. Abi bir kişi bu oyunda bir sinir krizi geçirmiş ama ben geçirmeyeceğim. Adamlar zaten bu oyuna sinir krizi geçirmiş ve ben geçirmeyeceğim. Kazanı içinde yarı çıplak bir adam var.
Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain.
<laughs> Yes!
A landfill with everything we ever thought of in it.
Adam gibi yaptım bunu.
Grand, infinite, and unsorted.
Videodaki adam gibi yaptım bunu.
There's 3D models of breakfast, Gen X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned stuff scenes on LiveLeak.
Abi tam olacaktı. Abi tekrar deneyeyim. Normalde buraları çok iyi yapabiliyorum arkadaşlar.
Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed gifs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled.
Bu arada ben yayıncı gibi hissediyorum. Yes! Abi yes! Yes, böyle yapmadım. <laughs> Arkadaşlar şaşırdınız mı siz bu arada? Yorumlara yazın. <laughs>
Everything's fresh for about 6 seconds until some newer thing beckons and we hit refresh.
Ben size yapabiliyorum.
And there's years of persevering disappearing into the pile, out of style, out of sight. In this context, it's tempting to make friendly content that's gentle, that lets you churn through it but not earn it.
Abi dur be. Abi dursa. Abi düşmeyin.
Why make something demanding if it just gets piled up in the landfill, filed in with the bland things?
Oha. Abi. Abi tamam.
When games were new, they wanted a lot from you, daunting you, taunting you, resetting and delaying you.
Oyunu.
Players played stoically.
Buraya kadar gelenler like atar mı?
Now everyone's turned off by that. They want to burn through it quickly, a quick fix for the fickle, some tricks for the clicks of the feckless.
Acaba gelenler like atsın.
But that's not you, you're an acrobat. You could swallow a baseball bat.
Abi bak düşer düşmem bak. Bak düşmedim mesela.
Now I know, most likely you're watching this on YouTube or Twitch, while some dude with 10 million views does it for you, like a baby bird being fed chewed up food.
Hayır. Oha.
That's culture too.
Yok artık arkadaş, boşa döndüm.
But on the off chance that you're playing this, what I'm saying is, trash is disposable, but maybe it doesn't have to be approachable.
Bakın buraya atlarsak şey oluyormuş.
What's the feeling like? Are you stressed? I guess you don't hate it if you got this far, feeling frustrated.
Radyoaktif gibi bir şey var burada.
It's underrated. An orange is sweet, juicy fruit locked inside a bitter peel.
Ana orange. Orange nerede abi?
That's not how I feel about a challenge. I only want the bitterness. It's coffee.
Abi var ya buraya geri döndüm.
It's grapefruit.
Var ya.
It's licorice.
Var ya. Gerçekten abi. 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 Siz buraya kadar gelebildiniz mi vallahi? Evet abi. Tam bu kadar.
Abi tamam. Ya abi. <laughs> Abi bak. Hatta Eren var ya, sinirden mikrofon vardı. Abi var ya, Eren diye bir kişi var. Var ya. Var ya, o da o da sinirler.
Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.
Yapan var mı buraya kadar abi? Vallahi ben yapamadım. Tamam. Kardeşim. Kardeşim buraya geldiniz mi? Abi <laughs> tam gelecektim, gördünüz mü? Hayır, hayır, hayır.
Oof, sorry about that.
Abi nasıl yapacağım? Rekortmen var mı bu oyunda? Bana yorumlara yazsınlar. Ben de sayımızı bilelim. Bu oyunu oynayanlar bilir. Herkesin küçüklük oyunu olabilir. Ben vallahi küçükken hiç oynamadım. Oy, oy.
Abi bu oyunu bir YouTuber oynamış ve rekor kırmış. Bu oyunla uğraşmak için yayıncı olmanız lazım abi. Çünkü bu oyunu bitirmek neredeyse imkansız ve çok zor. Abi bu olmaz gerçekten. Abi nasıl yapıyor? Abi tamam, iyi ki çarpmadı. Az daha silecektim bu oyunu. <laughs> Bu arada PUBG oynuyor musunuz arkadaşlar? Ben tabletimde oynuyorum. Bak bu dağ tırmanma oyununu şu an telefonumdan oynuyorum. PUBG oynayanlar beğensin, oynamayanlar yorum yapsın.
Oh, it happened again. Keep on trying, don't let it get to you.
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down.
Ya da sonraki videoda kaldığımız yerden mi devam etsek, biraz daha mı istiyorsunuz biraz?
Mary Pickford.
Neyse, şu an yorum atanları görürüm. Ya da ben göremem ya. Olmaz yani.
Get nasty over
Abi bu şarkın.
Going down the road feeling bad. I'm going down the road feeling bad. Going down the road feeling bad, and I ain't going to be treated this way.
Tamam abi. Oo! Bir sandalyenin üstüne. Abi siz yapabiliyor. Yes! Abi. Abi.
Down in the jail on my knees.
Arkadaş olanlar sigmalar burada mı?
Down in jail on my knees, and I ain't going to be treated this way. They feed me on cornbread and cheese. They feed me on cornbread and cheese. They feed me on cornbread and cheese, and I ain't going to be treated this way.
Yes! Abi düşmedi bir.
Let's go down, boys. Hey, buddy.
Daha YouTube'a atmadım bu arada önceki bölümü. Atacağım bunu arkadaşlar, unutmayın.
$10 shoe fits my feet, and I ain't going to be treated this way. Going where the weather suits my clothes. I'm going where the weather suits my clothes. I'm going where the weather suits my clothes, and I ain't going to be treated this way.
Ya da babalarınız bu küçükken oynadığı oyunlardan biri miydi arkadaşlar? Oynadıysanız veya babalarınız, anneleriniz oynadıysa videoyu beğensin veya yorum yapsın.
The soul would have no rainbow had the eyes no tears.
Abi nasıl olur? Nasıl?
John Vance Cheney. The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. C.S. Lewis.
Angry Neighbor, kızgın komşu.
I feel within me a peace above all earthly dignities, a still and quiet conscience. William Shakespeare.
<laughs> Abi ya abi. <laughs> Abi tekrar yaptım oldu bu sefer. Oy, kahverengi koltuğa dokunmadan bile buraya <laughs> geldim arkadaş. İnanabiliyor musunuz? Oy. Ay. Siz de video çekerken bu oyunları oynar mısınız? Oynuyor musunuz? Aşağıya yoruma yazınız. Tamam abi. Ya abi ya, bu haksızlık ama ya.
You cannot now believe that you will ever feel better. But this is not true. You're sure to be happy again.
Evet ya, haksızlık.
And knowing this, truly believing it, will make you less miserable now.
Düşmemem lazım arkadaş ya. Siz düştünüz ya.
Abraham Lincoln.
Burada kazanın içindeki adam nasıl sinirlenmiyor ki? Neyse abi. Neyse abi, video bu buraya kadar, görüşürüz.